Söylenenler maalesef doğru. Hünkârım, bu paşamızın bir emri. Serasker Sultan İbrahim yazılmış. Pençe değil adeta Tuğra'yı Hümayun.
Elbet vardır bir izahı.
Sual ettim hünkârım. Askerler huzursuzdu. Şaha karşı şah gerek diyerek isyan ettiler. Paşamız onları susturmak için kullandığını söyledi.
Başka bir şey var mı?
Sefer sırasında pek çok sıkıntı yaşadık hünkârım. Paşamız beni hiç dinlemediler. Fikrimi dahi sual etmediler. En son en iyi 30 askerim yok yere infaz edildi. Hazine develerine saldırmışlar. Fakat bu mümkün değil. Biri bana tuzak kurdu.
Haddini aşma İskender Çelebi. Şikayet ettiğin zat benim mutlak vekilimdir. İlaveten, eğer İbrahim Paşa'nın bir kabahati varsa ketüdası olarak bunda senin de payın vardır. Nasıl olur da kendini ayırırsın?
Hünkârım ben...
Çekilebilirsin. Tüm kainat karanlık ve sessizlik içinde. Karanlık içindeki aydınlıktalar. Karanlık ve sessizlik, ışığın ve sesin olmadığı değil. Tüm ışıkları ve sesleri içinde muhafaza eden güçtür. Karanlık aslında aydınlıktır Süleyman. Geceyi, uykuları bölen ses aslında sessizliktir.
Paşa Hazretleri. Hünkârımız sizi çağırıyor paşam.
İnsan herkesi kendi gibi görür. Karşısındaki yoktur. Kendi gibidir herkes. Hele seviyorsa daha bir bütünleşir. Dünyası yuvarlaktır ve tektir. İçi bütün, dışı ayrıdır. Fakat canı yandıkça yüreğinin her bir parçasında karşısındaki insanlar artık karşısındaki insanlar olmaya başlar. Etrafı kalabalıklaşır. Kendi ve diğerleri olarak. Kendinin ve diğerlerinin dünyaları. İçi ayrı, dışı ayrıdır artık.
Hünkârım,
Günlerdir sizinle konuşabilmek için bekletiliyorum. Nihayet huzurunuza çıkabildim.
Ne söyleyeceksin bana İbrahim? Ne anlatacaksın? Kendine sultan demeni mi? Yoksa Hatice'me nasıl ihanet ettiğini mi? Seni defalarca ikaz ettim. Benden sakladığın her neyse seni güçlü yapmaz, korkak yapar dedim. Bak, gözlerinde yine aynı korku var.
Bağışlayın hünkârım. Fakat bir gönül eğlencesini sizinle nasıl paylaşabilirdim?
Mesele gönül eğlencesi olsaydı ben bunu ne duyardım ne görürdüm İbrahim. Fakat sen yıllardır birlikteymişsin bu hatunla. Bir eviniz varmış. Karnında senin çocuğunu taşıyormuş. Ayrı bir dünya kurmuşsun kendine. Benden ayrı, benden saklı bir dünya kurmuşsun. Allah bilir daha neler saklıyorsun.
Hünkârım ben...
Şükret ki Hatice'm seni boşamaktan vazgeçti. Bağışladı. Nihayetinde mani olamadığı bir aşkla bağlı sana. Evlatlarınız var. Peki ben İbrahim? Ben nasıl bağışlayacağım seni?
Sizden gelecek her şeye razıyım ben hünkârım.
Ben sana dostum dedim. Kardeşim dedim. Senden istediğim tek şey sadakatti. Mutlak sadakat. Belli ki yine kibirine mağlup oldun. Bütün bunlara rağmen kendine sultan demeni başka nasıl izah ederiz? Eğer ay ışığıyım diyorsan kendine kibirle, o vakit dön de o ışığın esas kaynağına bir bak İbrahim. Nereden yansıdığına bak.
Yazık. Ne zaman arkamı dönsem seni hep aynı çukurun içinde buluyorum. Her defasında elimi uzattım, çekip çıkardım seni o çukurdan. Lakin bu defa elimi uzatmayacağım İbrahim. Ya o çukurdan kendin çıkarsın ya da orada can verir gidersin. Çekilebilirsin.
Hünkârım rahatsız ediyorum fakat mesele mühim.
Söyle.
Hünkârım mesele İskender Çelebi. Ordunun Bağdat'a emniyet içinde sevki için gereken hiçbir tedbiri almadı. Bundan mütevellit ordu ağırlıklarının büyük bir bölümünü kaybettik. İlaveten askerin vaziyeti kötü. Hastalık kol geziyor, daha fazla dayanamazlar. Ben bu şartlar altında, siz de münasip görürseniz tabii, İskender Çelebi'yi vazifelerinden azlediyorum.
İskender Çelebi'yi çağır.
Hünkârım.
İskender Çelebi. Ordunun içinde bulunduğu vaziyetten İbrahim Paşa seni mesul tutuyor. Derhal izahat ver.
Zinhar kabul etmiyorum hünkârım. Ben elimden geleni ziyadesiyle yaptım. Vaka, vaziyetin esas mesuliyeti paşamıza aittir. Zira en başından bizi Tebriz'e sürükleyen kendisidir.
Hünkârım, biz sizin huzurunuzdan ayrılırken tecrübelidir diye işlerin hallini İskender Çelebi'ye vermiştiniz. Biz onun tedbiri üzere hareket ettik. Ve bu netice hasıl oldu. Kayıplarımız ağır, daha da fazla olacak. Sadece bu da değil. İskender Çelebi'nin askerleri devlet-i âliyenin hazinesine göz diktiler.
Mesele karanlık paşam. Birileri bana tuzak kurdu.
İskender Çelebi. Bunlar ağır ithamlar. Seni her daim töhmet altında bırakır. Bir an evvel harp divanında yargılanacaksın ki üzerindeki bu töhmetler kalksın.
Hünkârım, İbrahim Paşa Hazretleri Bağdat şehrinin anahtarını size takdim etme şerefini bu aciz kulunuza buyurdular.
Âlâ. Ayaz Paşa, irademdir. Alemdar Çavuş'u İzvornik Sancak Bey'i tayin ediyorum. İlaveten hilat giydirilsin, 50.000 akçeyle mükafatlandırılsın.
Emredersiniz hünkârım.
Alemdar kulunuzu ihya ettiniz hünkârım. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Nice hayırlı zaferler nasip etsin.
Amin.
Hünkârım, İskender Çelebi'nin yargılanması tamamlandı.
Kazasker Muhyiddin Efendi, bu divan hakkındaki görüşün nedir? Malumat ver.
Hünkârım, ordunun Tebriz'den Bağdat'a intikali esnasında uğradığı ağır can ve mal kayıplarından İskender Çelebi'nin şahsen mesul olduğu ve rüşvetle malını arttırdığı Şam vilayetinin varidat katibi Nakkaş Ali Efendi'nin de şehadetiyle kat'i suretle tespit edilmiştir. İş bu ithamlardan mütevellit, Baş Defterdar İskender Çelebi'nin asılarak idam edilmesi ve bütün malı mülkünün hazine-i amireye devrolunması vaciptir. Baki emri ferman saadetli padişahımızındır.
Baş Defterdar İskender Çelebi'nin hakkındaki ithamlara istinaden Divan-ı Harp'te görülen davasında Orduyu Hümayun'un Tebriz'den Bağdat'a intikali esnasında uğradığı can ve mal kayıplarından mesul olduğu kati suretle ispat edilmiş olup ibret-i alem için siyaseten asılmasına ferman verilmiştir.
Hünkârım, bu aciz kulunuzu bağışlayın.
Söyle Rüstem.
İskender Çelebi gibi hizmetleri saymakla bitmeyecek. İş görür ve iş bilir kulunuz.
Ne demek bu Rüstem? Haksızlık edildiğini mi söylersin?
Haşa hünkârım. Şeriatın kestiği parmak acımaz. Lakin severdim kendilerini. Birçok devlet adamı ve sanatkarının üzerinde emeği olan mühim bir zattı. Benim üzerimde de emeği büyüktür.
Bu devlet nice İskenderler gördü Rüstem. Asıl olan devleti aliyedir. Hissi davran.
Hünkârım, ben günahsızım. Neden mani olmadınız? Yok yere kıydılar bana. Bu günahın vebali sizin boynunuzdadır.
Hünkârım.
İbrahim! Pargalı İbrahim! Senin yüzünden bir masumun kanına girdim. Dilerim yılına varmadan sen de bu ecellere gidesin.
Şehzademizi ve sultanımızı yolcu ettim hünkârım. Manisa'ya emniyet içinde varabilmeleri için lüzumlu olan her türlü tedbir alındı.
Âlâ. Yollar açık olsun.
Amin. Eğer başka bir emriniz yoksa...
Çekilebilirsin. Pargalı. Nedir bu halin? Hayli sıkıntılısın. Bir derdin varsa söyle. Hatice'm mi yoksa?
Sultanımız benim yüzümden derin bir keder içinde. Onu böyle görmek beni bir hayli üzüyor.
Hatice'min derdi sensin. Baka, dermanı da sensin. Ben inanıyorum ve ümit ediyorum ki yüzü tekrar gülecektir.
Benim de tek arzu ettiğim şey odur.
Her şeyin bir anda eskisi gibi olmasını bekleme. Malum, insanların itimadını kaybedince yeniden kazanmak güçtür.
Hünkârım.
Sabırlı ol. İnancını kaybetme. Her ne yaşadıysan hazmet. Şu dünyada her şeyi hazmetmezsen fenalık peşini bırakmaz. Bir adım öteye gidemezsin. Hazmetmek insanın ruhunu fakirleştirir. Ruhun fakirleşince sessizliğe bürünürsün. İşte o vakit hakikat deryası görünür olur. Sen de o deryanın içerisinde bir damla olduğunu hatırlarsın.
Uzun bir seferden döndük. Bir müddet ailenle alakadar ol. Dinlen.
Emredersiniz. Hayırlı geceler.
Sana da. Hürrem? Neyin var senin?